Merhaba arkadaşlar, bu videoda yayın makro ile otomatik olarak nasıl çizileceğini anlatacağım. İlk olarak yay makrosunu ekleyelim. Komut yöneticisine yeni makro düğmesini sürüklüyorum. Buradan makroyu seçip onayladığımda komut yöneticisine makromuzu komut olarak eklemiş oluyoruz. Çizmek istediğim yay için istediğim çapta bir daire çiziyorum. Çizimi onayladıktan sonra yay makrosuna tıklıyorum. Buradan daireyi seçiyorum. Buradaki yay tiplerinden birini seçebiliriz. Buradan adım ve devirini girebiliriz. Bu kısımdan yayın profilini belirleyebiliriz. Buradan ise yayın başlangıç ve bitiş kısımlarını değiştirebiliyoruz. Makroyu onayladıktan sonra yayın katı modelini oluşturmuş oluyorum. Sorularınız için bizimle iletişime geçebilirsiniz.